Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan, Kripto Makalem ekibinden. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kripto para piyasasında bilmeniz gereken terimleri sizlere aktaracağım. Hadi videoya geçelim. İlk terimimiz FUD arkadaşlar. Korku, kararsızlık, şüphe. FUD ne demek arkadaşlar? Bir coin'i aldınız, bir coin'i kenara koydunuz, yükselmesini bekliyorsunuz veya işte güvendiğiniz bir projedir. Piyasada söylenti olur işte Dent token şu oldu, Dent token bu oldu, işte yatırımcısı işte azaldı, CEO'su şunu yaptı, bunu yaptı. Ortadaki söylentilere dikkate almadan elimizdeki kripto paramızı tutmamız, böyle kendi adımlarımızdan emin olmamız demektir arkadaşlar. İkinci kripto para terimimiz ise FOMO. Fırsat kaçırma korkusu. FOMO nedir arkadaşlar? Bitcoin mesela 40 bin dolarda bizde vardı, işte 39 bin dolara düştü. Ne yaptık? Sattık. Bir baktık mesela Bitcoin birdenbire yükselmeye başladı. İşte 41 bin oldu, 42 bin oldu, 43 bin oldu. Acaba alsam mı, almasam mı? İşte kaçırma korkusu budur arkadaşlar. Yani FOMO'ya kapılmamak gerek zaman zaman piyasada. Bu şekilde. Diğer kripto para terimimiz ise ATH. Tüm zamanların en yüksek değeri arkadaşlar. All time high olarak okunuyor. Kripto para piyasasında Bitcoin'in yükseldiği en yüksek değer. Size şöyle örnek vereyim. Bitcoin bu zamana kadar aldığı en yüksek değer 68 bin dolar 789 olarak, yani coin'in yükseldiği en yüksek değer diyelim arkadaşlar. Diğer kripto para terimi ise ATL. Tüm zamanların en düşük değeri. ATH teriminin tam zıttı olan ATL bir coin'in ulaştığı en düşük fiyatı söylemek için kullanılır. ATL'nin açılması durumunda piyasalarda stop emri vererek piyasadaki keskin ve ani bir düşüş yaşanabilir diyor. Bitcoin'in mesela bu zamana kadar en düşük değeri 65 dolar arkadaşlar. Ben CoinMarketCap'ten baktığım için belki daha düşük olabilir, kusura bakmayın. Bir sonraki kripto para terimimiz arkadaşlar airdrop. Airdrop piyasada Ethereum ağı üzerinde mesela ben kendim bir token çıkarıyorum. Bu token'in ismi Kripto Makalem. Bu Kripto Makalem token'i insanlara nasıl tanıtacağım? Mesela ben televizyonda da reklam versem bu reklamla mesela bütün kripto para kullanıcılara ulaşamayacağım mesela. Kripto para piyasasında olmayanlar da bu reklamı görecek. Alakasız kalacak. Ben buna ayıracağım bütçeye ne yapıyorum arkadaşlar? Kripto para piyasası içindeki insanlara airdrop olarak veriyorum. Airdroplara katılmak için de arkadaşlar Gleam diye bir site var. Video altına bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar airdropları. Airdrop terimi bu kadar. Bir sonraki kripto para terimimiz ise arbitraj arkadaşlar. Arbitraj nedir?
Şöyle anlatayım size. Mesela Holo Token. Holo Token Binance borsasında 1 dolar. Bir bakıyorsunuz OKEx borsasında 1.5 dolar. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 1 dolardan Binance borsasından alıyorsunuz. OKEx borsasına paranızı aktarıp oradan 1.5 dolara satıp kar etmiş oluyorsunuz. Önceden biz bunu çok sık yapardık. Hatta bununla ilgili kendi evini geçindirenler bile vardı. Ama artık borsadaki borsa botları bunu diğer borsalara dengeliyor. Küçük küçük fırsatlar olsa bile artık eskisi gibi arbitrajdan kar edilebileceğini düşünmüyorum. Bir sonraki kripto para terimimiz ise altcoin arkadaşlar. Bitcoin'den sonra çıkan tüm projelerin kripto paralarına verilen alternatif coin kısaltmasıdır arkadaşlar. Altcoin. Bir sonraki kripto para terimimiz ise bear, ayı. Yani ayı ne demek arkadaşlar? Ayı sezonu sürekli düşüşün olduğu, piyasanın karamsar olduğu bir dönemden bahsediyor. Neden ayı ismi verilmiş arkadaşlar? Ayı mesela kavga esnasında pençesini sürekli aşağı çeker, yukarı hareket ettirmez. Yani trendin sürekli düşüşte olduğunu belirtir. Kripto para piyasasındaki insanlar da bu duruma bu ismi vermiş. Bir sonraki kripto para terimimiz ise bull, boğa. Yani boğa sürekli yükseliş trendinde olduğu dönemde söylenir arkadaşlar. Neden boğa ismi verilmiş? Boğa kavga esnasında boynuzunu sürekli yukarı kaldırdığı için, yani trendi sürekli yukarı kaldırdığı için kripto para piyasasındaki insanlar buna bu ismi vermiş. Bir sonraki kripto para terimimiz ise KYC. KYC nedir arkadaşlar? Kripto para borsalarında kayıt olurken bizden istenilen kimlik bilgileri, fotoğraf bilgileri, kişisel bilgileri KYC denir. Yani bazı borsalarda KYC yapmadan, yani kendinizi doğrulatmadan, onaylatmadan işlem bile yapamıyorsunuz. Kripto para alım satım bile yapamıyorsunuz. KYC bu demek arkadaşlar. Bir sonraki kripto para birimimiz de arkadaşlar dump. Dump nedir? Bir coin'in aniden düşüş yapmasına dump deriz. Mesela Bitcoin birdenbire 46 binden 40 bine düştüğünde biz buna Bitcoin dump yapmış diyoruz. Bir sonraki kripto para birimimiz arkadaşlar pump. Pump nedir arkadaşlar? Birdenbire Bitcoin'in 40 bin dolardan 45 bin dolara, 50 bin dolara yükselmesine biz ne diyoruz? Bitcoin pump yapmış diyoruz. Bir sonraki kripto para birimimiz arkadaşlar burn, yakmak. Bir coin'in bir miktarının geri döndürülmez bir adrese gönderilmesiyle dolaşımdan kaldırılması durumudur. Bir sonraki kripto para terimimiz arkadaşlar balina. Piyasada çok duyduğumuz balinalar neymiş? Kripto para dünyasında bir para biriminin seyrini değiştirecek spekülasyonlara neden olabilecek büyük sermaye sahiplerini ifade ediyor. Bu sermayelere sahip olan kişiler ani bir yatırımla kripto paranın değerini yükseklere uçurdukları gibi servetini sistemden çekin de ani düşüşlere neden oluyorlar. Yani balina kadar paraları var diyor. Diğer kripto para terimimiz ise arkadaşlar rekt. Rekt ne demek? Batmak yani piyasadaki bütün varlığını kaybetmiş insanlar rekt oldum der. Rekt de bu şekilde.